Hiç kendini sürekli suçlu hissederken buldun mu? Ya da tüm tartışmalarda sen mi haksız oluyorsun? Hafızana çok güvendiğin halde hep bir şeyleri yanlış hatırladığını mı düşünüyorsun? Eğer bu sorulara cevabın evetse belki de bir narsistle yaşıyorsun. Şimdi bu videoda seninle narsist kişilik yapısını, narsistlerin manipülasyon tekniklerini ve özellikle de gaslighting yöntemini detaylı bir şekilde konuşacağız sevgili dostum. Ayrıca narsist bir kişinin psikolojik oyunlarından nasıl korunabileceğini ve pek tabii ki kendini nasıl savunmaya alabileceğini konuşacağız. Ama öncesinde sen kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınla ihtiyacı olan kişilerle paylaşmayı unutmazsan çok sevinirim. Zira toplumda artık narsist kişilik bozukluğuna sahip olan insan sayısı hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Şimdi eğer hazırsan hadi gel başlayalım. Önce bir narsizm ne, buna bir bakalım. Narsizm psikoloji alanında çok uzun yıllardan beri incelenen bir konu. Narsistik kişilik bozukluğu NPD, Amerikan Psikiyatri Birliği'nin tanı ve istatistik kitabında bir kişilik bozukluğu olarak tanımlanıyor. Ve diyor ki eğer bir kişi narsistik kişilik bozukluğuna sahipse bu bireyler kendi önemlerini abartır, sürekli hayranlık bekler ve asla empati kuramazlar. Ne yapıyor narsist bireyler? Öncelikli olarak kendilerini çok eşsiz görüyorlar. Ve tabii bu eşsiz görme onların kendilerini aynı zamanda çok özel de görmelerine neden oluyor. Çünkü onlar sürekli başkalarından üstün olduklarına inanıyorlar. Bir insanın doğduğu andan itibaren en çok ihtiyaç duyduğu şey takdir edilmek ve onaylanmak. Yani bir insan yaptığı herhangi bir işle ya da bedensel, fiziksel özellikleriyle ya da düşünceleriyle sürekli onaylanma ve takdir edilme ihtiyacı duyarlar. Ve işte narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerde bu onay ve ilgi ihtiyacı maksimum seviyededir. Yani çevrelerinden sürekli ilgi ve takdir beklerler. Nereye kadar? Asla eleştiriye tahammül etmezler ve eleştirildiklerinde narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan kişiler aşırı derecede öfkelenirler. Ya da tam tersi mağdur rolüne girerler. Yani bir anda mağduru oynayan manipülatörlerle karşı karşıya kalabilirsiniz ki en zorlu kısım da bu olsa gerek. Az önce de söyledim, mağduru oynayan manipülatör. Aynı zamanda bu narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerin manipülasyona karşı olan eğilimini de arttırıyor. Yani ne yapıyorlar? Aslında insanları tamamen kendi isteklerine ve çıkarlarına göre yönlendirmeye çalışıyorlar. Ya da o istedikleri cümleleri duyabilmek adına ya da işte istedikleri hareketleri yaptırabilmek adına ardı arkası kesilmeyen sorular ve en sonunda onun manipülasyonuna gelip sen onun istediği cevapları vermeye başlıyorsun ya da onun istediği hareketleri yapabilecek duruma geliyorsun. Bu konuda son derece profesyoneller. Empatileri zaten eksik, dolayısıyla başkalarının istek ve ihtiyaçlarını anlamakta zorluk çekerler çünkü onlar kendilerini kimsenin yerine koymazlar. Ve ne yaparlar biliyor musun?
Suçluluk duygusu yükleme uzmanıdırlar. Bir insanı yok etmek istiyorsanız ona önce suçluluk yükleyeceksiniz. İnsanlar suçlandığı sürece artık düşünme yetilerini yavaş yavaş kaybetmeye başlarlar ve yaptıkları her olayda ya da karşılarına çıkan her olumsuz durumda mutlak suretle kendilerinde bir hata aramaya başlarlar. Ve işte bu narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan kişiler karşı taraftaki insanların kendilerini suçlu hissetmelerine neden olabilecek tavır, davranışlar, edalar sergilerler. Tabi tüm bu özellikler birleşince narsistik kişiler otomatik olarak ilişkilerinde duygusal istismar ve manipülasyona neden olurlar. Ve bu noktada gaslighting dediğimiz bir sistemi uygulamaya başladıklarında olay tamamen boyut değiştirir. Çünkü gaslighting bir narsistin en tehlikeli silahı, aman dikkat. Bakın şimdi anlatacağım size. Eğer çevrenizde bu tip durumlarla size yaklaşan insanlar varsa dikkatli olmanızı öneririm. Gaslighting bir kişinin karşısındakinin gerçeklik algısını sarsarak kendi hafızasından, kendi mantığından şüphe etmesini sağlama taktiği. Kısaca sana söylenen şeylerin gerçek mi yoksa senin hayal gücünün ürettiği bir şeyler mi olduğunu sorgulamaya başlıyorsun. Gaslighting terimi ilk kez 1938 yılında yazılan Gaslight adlı bir tiyatro oyununda kullanıldı. Oyun şöyleydi. Bir koca eşini akıl sağlığından şüphe ettirerek manipüle ediyor. Evdeki gaz lambalarının ışığını bilinçli olarak kısıyor ve eşine de diyor ki ışık hiç değişmedi. Sen hayal görüyorsun. Böylece de aslında eşinin kendi duyularına ve hafızasına karşı şüpheyle yaklaşmasına sebep oluyor. Gerçek hayatta gaslighting örneklerini istersen aslında sana söyleyebileceğim bazı cümle kalıpları var. İstersen bunları not alabilirsin. En önemli gaslighting cümlelerinden bir tanesi. Sen çok hassassın, abartıyorsun. Bu karşı tarafın hislerini geçersiz kılmak için söylenir. Aa, bunu ben asla söylemedim. Sen uyduruyorsun. Bu da hafızayı sorgulatmak için kullanılan en önemli gaslighting cümlelerinden bir tanesi. Kendinden şüphe ettiren cümlelerden bir tanesi, sen herhalde delirmeye başlıyorsun. Ve şunu bilmelisin ki senin için en iyisini ben bilirim. Yani bu cümlede aslında kişinin, yani bir narsist kişiyle yaşayan diğer kişinin karar alma yeteneğini sorgulamasına neden olur. Tabii uzun süre gaslighting'e maruz kalan kişilerde belirli bir süre sonra psikolojik etkiler, olumsuz psikolojik etkiler ortaya çıkmaya başlayacak. Bunlardan bir tanesi tabii ki özgüven kaybı. Kişi uzun süre gaslighting'e maruz kalırsa kendi hafızasına ve deneyimlerine maalesef ki güvenemez hale geliyor. Ve bu da dolayısıyla hem kendisiyle hem de çevresiyle olan ilişkilerindeki O özgüven duygusunun tamamen ortadan kalkmasına bile sebebiyet verebiliyor. Sürekli gaslighting etkisindesin ve kendini sürekli sana suçlu hisseden bir manipülatör var etrafında. Sürekli suçluluk hissediyorsun ve hep yanlış yaptığını düşünmeye başlıyorsun. Tabii tüm bunların ardından kaygı ve depresyon seviyende çok ciddi bir yükselme meydana geliyor. Çünkü kaygı hayatın mutsuzluk alanına geçtiğimiz noktada depresyon evresine kadar geçen o nalet sürenin başlangıç noktasındaki birinci sırada var olan unsur. Çünkü süreç içerisinde çok fazla gaslighting'e maruz kalıyorsan gerçeklik algın bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla zihinsel sağlığın zarar görüyor. Zihninde oluşturduğun o kaygı dolu düşünceler belli bir süre sonra o mutsuzluk alanının içerisinde yoğrulmaya devam ettiğin takdirde seni bir depresyona, yani çöküşe götürüyor. Bir çöküş halindesin ama artık buradan nasıl kurtulacağını bilmiyorsun ya da artık kurtulabilmek için kendine olan güvenini kaybettiğinden dolayı maalesef ki bu narsist kişiye karşı bir bağımlılık hissi oluşturuyorsun o yoğun gaslighting uygulamalarından sonra. Çünkü gaslighting yapan kişi tarafından yönetilmek zorunda olduğunu düşünüyorsun ve artık onsuz hiçbir şey için adım atamadığı düşüncesine geliyorsun. Peki bir narsistle yaşıyorsun ve bu durumda bu kişiyle nasıl başa çıkabilirsin? Gel şimdi biraz bunu konuşalım seninle. Narsist birinden korunmak için öncelikli olarak kendi gerçekliğini korumak birinci adım. Diyelim ki manipülasyona maruz kalıyorsun ya da kaldığını hissediyorsun. O anda hissettiklerini kesinlikle küçümseme. Bu duyguların içinde geçerli. Yani farkında ol. O an sana bir manipülasyon gerçekleştirdiğinin, yaptığın davranışların, duygularının bir şekilde manipüle edildiğinin farkında ol ve kendini bir korumaya al. Çünkü sen kendi gerçekliğini koruyabildiğin ve bunun farkında olduğun zaman işin biraz daha kolay olacak. Sınır koymak çok önemli bir narsist bireyle karşı karşıyaysan. Çünkü narsistler sınır tanımaz. Örneğin onlara bunu bana yapamazsın, sen beni manipüle edemezsin, ben beni manipüle etmeye çalıştığını biliyorum, benim için en iyisini ben bilirim gibi sınırlar koymak onu birazcık frenlettirecektir. Yani durması gereken yeri belirlemen gerekiyor. Bir kere suçluluk psikolojisi, suçluluk tuzağına düşmemen gerekiyor. Çünkü bir narsist seni sürekli suçlu hissettirmek için bir sürü bahaneler. Yani gökten taş yağsa bunun sebebinin sen olduğunu sana aktarmış olabilir, lanse etmiş olabilir. Sen de bunu kabul etmiş olabilirsin. Aman dikkat, burada Yine o suçluluk duygusunun esiri olmamak için farkındalık sahibi olman çok değerli. Tabii ki mesafe koymak çok önemli. Eğer mümkünse bu kişiyi bir arkadaşınsa, bir dostunsa hayatından uzaklaştırmak da çok önemli. Ama değilse de yapılabilecek şeyleri senin için anlatıyorum zaten. Diyeceksin ki Sezin, benim eşim, benim çocuğum, benim annem babam bir narsist ve ben onlarla yaşamak zorundayım. Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi gel onlarla nasıl yaşayabileceğimizi konuşalım. Bir kere özellikle eş, yani ev içerisinde birlikte yaşamak zorunda olduğun bir narsist varsa hayatında biraz tepkisiz kalmak çok önemli. Çünkü neden biliyor musun? Narsistler çatışmadan beslenir. Onlara duygusal tepkiler vermek, ağlamak, bağırmak, kızmak, kapıları çarpmak, öfkelenmek, duvarları yumruklamak yerine sakin kalmak birazcık arayı soğutacaktır. Tepkisiz olmak çok daha mantıklı. Çünkü sen eğer tepki vermeye başlarsan, tepki göstermeye başlarsan onun tepkisi bu sefer seni daha fazla manipüle etmek üzerine yoğunlaşacaktır ve bu durum seni çok daha fazla yoracaktır. Bir de gerçekçi beklentiler içerisinde olmak çok önemli. Onun değişmesini beklemek yerine onunla nasıl başa çıkacağına dair programlamalar yapmalısın, destek almalısın diye düşünüyorum. Çünkü bu noktada işin biraz daha kolaylaşacak. Terapist arkadaşlar, bilinçli arkadaş grupları, bunlar senin için biraz daha kolaylaştırıcı bir yol haritası sunacak sana. Tabii ki o narsist bireyle aynı evin içinde yaşarken kendi değerini hatırlıyor olman, kendi değerini hatırlamak için kendine izin vermen çok önemli. Bak, buradaki o izin konusu çok değerli. Neden biliyor musun? Bazen biz o manipülasyonların içerisinde, suçluluk duygularının içerisinde kaderimize razı gelen ve bu da benim kaderimmiş, başıma bu geldi, ne yapabilirim ki deyip kabuğumuza çekilen bireyler oluyoruz. Ve dolayısıyla biz kendi değerimizi, kendi varlığımızı, kendi ruhumuzu, bedenimizi bir şekilde hatırlamaktan vazgeçiyoruz. İşte tam da bu noktada kendi değerini hatırlıyor olmak son derece değerli bir eylem planı olacak. O narsist kişi kendini sana değersiz hissettirmeye çalışsa da lütfen şunu unutma. Senin gerçek değerin asla değişmez. Sonuç olarak aslında bir narsistle yaşıyor olmak seni gerçekten tüketebilir. Manipülasyona maruz kalmak zihinsel sağlığınızı yıpratabilir. Ancak bilinçli olduğun sürece bu döngüden çok kolaylıkla çıkabilir ve kendini koruyabilirsin. Ben şimdi yorumlarda senin hikayeni dinlemek istiyorum. Hiç narsist biriyle karşılaştın mı? Ya da narsist bir bireyle mi yaşıyorsun? Onun manipülasyonlarına nasıl karşı koydun? Çok merak ediyorum. Senin deneyimlerin başka birilerine de ilham olabilir diye düşünüyorum. Lütfen yorumlarda buluşalım sevgili dostum.
Ben şimdilik gidiyorum. Bu videoyu izlediysen kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, ihtiyacı olan arkadaşlarınla paylaşmayı unutmazsan çok ama çok mutlu edersin beni. Yine yepyeni bir videoda buluşmak üzere. Siz kendi gerçekliğinizi korumaya odaklı olun. Seviyorum sizleri. Bay bay.